Selam arkadaşlar. Üzgünüm ama maç öncesi dediğim çıktı. Tur ihtimali ilk maçta bitti. PSV 5, Fatih Terim 1. Dikkat edin. Galatasaray demiyorum. Fatih Terim diyorum. Tipik megalo Terim. Kulübü esir almış, Galatasaray'ı tek başına temsil ediyor. Burak Elmas mı? <laughs> O aracı kurumun vekili olarak fuzulen koltuk işgal ediyor. İşi götüren Fatih Terim. Bir başka konuşmamda bu konuya çok derinden değineceğim. Ama bugün PSV Eindhoven maçını anlatacağım. Çünkü bu maçın yorumu olmaz. Bu maç sadece seyredilir ve anlatılır. Çünkü futbola dönük Galatasaray'da hiçbir şey yok. Fatih Terim tekrar Florya'ya girdiğinden beri süt dökmüş kedi gibi oturuyor. Gizliden dümenini yürütüyor. Bir ara Yunanistan'a uzandı, Galatasaray'ı rezil etti. Döndü. PSV maçına gitti, Hollanda'ya uzandı. Bir rezalet daha yaşandı. 5-1'le kalbura döndü. Yine Florya'ya döndü. Sanmayın ki bu rezaletler bitecek. Asla bitmeyecek. Terim olduğu sürece de Galatasaray düzelmeyeceğini herkese arş-ı alaya bildirecek. Çünkü Terim Galatasaray için oyun kurmuyor. Terim daima kendine oynuyor. Bunu aldatmaca diliyle, kısır döngülü cümleleriyle zaten ortaya koyuyor. Biz de anlıyoruz. Maç öncesi söylemleri Terim'i ele veriyor. PSV'nin soyunma odası koridorlarında gördüğü fotoğraflarla PSV'nin ne büyük bir takım olduğunu ispata çalışıyor. Yani yenilirse büyük bir takıma yenildik diyebilecek. Siz hiç Terim'i kadere bu kadar razı gördünüz mü? Galatasaray'ın büyüklüğünü bu kadar unutup zavallı rolüne bürünerek Sikidika'ya muhtaç bir Terim'in evliya rolü üstlendiğini hiç gördünüz mü? Çıt yok. Şikayet yok. Başkanına itiraz etmeyen, onu didik didik etmeyen ve hiçbir şeye maydanoz olmayan bir Terim gördünüz mü bugüne kadar? Terim şimdi diyet ödeme modunda. Burak Elmas onu daha mazbatasını almadan Florya'ya soktu. 3 senelik sözleşme imzaladı ya. Terim şimdi kendini garantiye aldı, rahatladı. Galatasaray mı? <laughs> Maç sonrası basın toplantısında söyledi. 3 senelik hedefler için geldik dedi. Yani bu yönetimden pek fazla bir şey beklemeyin. Bizim önümüzde 3 sene var. O zaman zarfında kilometreyi doldurup cebi şişirip gideceğiz. Yoksa bu takımdan bir şey olmaz, onu Fatih Terim de biliyor. Onları demeye getirdi. Haklı. Bunca yılın hocasına inanmayacak da 15 sene önce damat olarak yönetim koltuğuna oturmuş, sonra ortalardan kaybolmuş Burak Bey'e mi inanacaksınız? Her ailenin bir altın çocuğu vardır. Galatasaray'ın altın çocuğu da Fatih, elmas çocuğu da Burak'tır.
Bunu idrak etmeyen de salaktır. Resmen gözüküyor bu. Ayan beyan, net bir şekilde. Ne diyor maç öncesi Terim? PSV koridorlarında. Benim dilim varmaz bunları söylemeye. Terim'i dinleyin. Hem nalına çakıyor hem mıhına. Şimdi yetiştirici rolü üstlendi. Galatasaray'ı zor durumdan kurtarmak için başkanla beraber işe soyundu. Adama sormazlar mı? Bunca senedir neredesin sen Terim diye. Bütün başkanlara kafa tutarken hiç bu tavrı sergiledin mi sen Terim? Tipik Terim. Bu kalemun. Ne yapıyor maçta Terim? Bırakın 3-5-2'yi. 5-3-2'yi. Bunlar hikaye. Terim ne yaptığını kendi de bilmiyor. Şimdi bakın. Savunmanın sağında 3 oyuncu var. Sikidika, Alpaslan, Luyindama. Hangisi denk gelirse. Solda Ömer topu görebilirse olaya müdahale ediyor. Göbekte Rus ruleti oynanıyor. Denk gelirse Luyindama, olmazsa Alpaslan, o da olmazsa Marcao. Geri pasını Muslera'ya Marcao verdi. Ve daha ikinci dakikada Galatasaray 1-0 geri düştü. Galatasaray'ın çivisini Terim yerinden oynatmış. Hatta yerinden oynatmamış. Terim Galatasaray'ın çivisini çıkarmış. Böyle bir oyun düzeni için PSV ajanlarına rica etsen, para verip adam tutsan bu kadarını beceremez. Senin yılda 3 milyon dolar verdiğin adam bu kurguyla 5 yemeği becerebiliyorsa iş bitmiştir. Su baştan kesilmiştir. Terim'in söyledikleri hepsi hikaye. Galatasaray savunması sistemi nedir diye sorarsanız gezegen sistemi. Hani o gezen tavuk var ya, iyi yumurta yapan, organik yumurta yapan. Galatasaray sistemi de gezen sistem. Oyuncular seyyar müfreze. Nerede oldukları, nasıl konuşlandıkları, karşıya, rakibe karşı nasıl müdahale edecekleri falan hiç belli değil. Top ayaklarına gelirse bir şeyler yapmaya gayret ediyorlar. Anında kaptırdıkları vakitte rakibin peşine takılıyorlar. Ya düşürüyorlar ya kalesinden topu çıkarıp santraya getiriyorlar. Arkadaşlar, futbol oyununda ezbere bilinen şeyler vardır. Kaleciye geri pas çok yapılmaz. Ne zaman ki çok zor durumda kalırsın, o zaman geri pas yaparsın. Ondan önce taca atarsın topu, kornere atarsın topu. Rahatsın çünkü. Ama kalenin içine, direğin dibine geri pas yapılmaz. Bu bir. İkincisi, geri pas yapacak insan bir çevre kontrolü yapar bakar. Kalecisi müsait mi? Kalecisinin üstüne gelen var mı? Muslera'ya gelen geri pasta iki tane PSV'li oyuncu Muslera'ya basmış vaziyette. Ne veriyorsun ona o topu? Messi mi zannettin sen Muslera'yı ki alayını çalımlayacak da aralarından geçecek? Böyle bir gol yenmez.
Böyle bir gol yenmez. Sonra da biz Muslera hata yaptı diyoruz. Muslera hata yapmadı. Muslera'yı hataya zorladılar. Muslera ne yapsın? Muslera ayağına topu değer değmez iki oyuncuyla karşılaştı. Zaten Muslera yorgunluktan bitik. Bu savunmanın arkasında oynamaktan yıllardır bitik. Uzun zamandır Amerika'da kalmış olmasından, son 3 günde buraya gelmesinden ötürü bitik. Ne yapsın Muslera? Seyredin ilk ve son golleri. Muslera'nın bitik olduğu meydanda. Ayağını tepemiyor. Yukarıya kalkamıyor. Maçın başında Muslera'ya verilen her geri pas ileriye doğru Muslera tarafından uzatıldığında rakibe gitti. Bunları görün. Bunları Fatih Terim'in görmesi lazım. Onun tedbir alması lazım bu işlere. Ama Terim bunlarla uğraşmıyor hiç. Onun cebi dolgun. Umurunda mı Galatasaray? Yani şu demek oluyor. Sözleşme sağlamsa Galatasaray teferruat. Anladınız değil mi? Terim bir ara hakeme de salladı. Dil okuyanlar görüntülere bir bakıversin. 40 yıllık kâniyi şöyle bir hatırlayıversin. Forvet'e gelelim. Aa, ne işi var Arda'nın bu takımda? Üstelik bu görevde. Arda bitmiş, okey'e dönüyor. Sen onu orta oyuncusu yapmışsın. Dümbüllüye dönmüşsün be Terim. İkiniz de Arda ile beraber zamlı sözleşmelere imza attınız. Şimdi hava değişiminde kalıyorsunuz. Bırakın Lagaluga'yı, ön tarafa bakın. Arda'nın önünde Babel oynuyor. Hollandalı Babel'in Galatasaray'a tek faydası rakibin dilini bilmesi. Terim belki de onu ajan diye kullanmak istedi. İmparator azıtmış. Muhammed'i tanımaz olmuş. Falcao zaten dolgu maddesi gibi kenarda duruyor. Maçı duhuliyeden seyrediyor bu iki oyuncu. Muhammed'le Falcao. Dakika 61, durum 3-1. Terim bir anda Yunus ve Feghouli'yi oyuna alıyor. Oyundan çıkardıkları Alparslan ve Arda. Yuh ama. Savunma zaten kelek. Savunmadan sen Alparslan'ı aldığın vakit Sekidika'yı hepten gömeceksin geriye. Böyle bir oyun tarzı olur mu? Böyle bir düşünce tarzı olur mu? Alparslan'ın yerini tutacak başka bir adam yok ki orada. Veya bütün savunmanın başından beri en zor oyulanan 3-5-2'den dönüyorsun. O zaman savunmanın dengesini kendi elinle bozuyorsun. Ya tutarsa ya razı oluyorsun. Ama bana sorarsan razı olsa ya 3-1'e dön, 2 golle hiç olmazsa turu geçme şansın olur. O zaman sonucu elde tutacaksın. 3-1'i elde tutacaksın. Daha fazla yemeyeceksin. 84 ve 88'de Galatasaray 2 gol daha yiyor ya. Göbek yine boş. Luyindama zaten çoktan dama demiş. 3-1'e razıydık. 5-1 oluyor. Dönülmez akşamın ufkuna yol alınıyor.
Terim resmen dalga geçiyor ya da kapasitesini ispat ediyor. Başka türlü bir mana çıkmıyor bundan. Galatasaray'ın kadrosu eksik değil, yitik ve bitik. Bu şartlarda savunmanın bir kişi eksik oynayıp üçlü defans yapması ancak bir stajyer hocanın marifeti olabilir. Ki Terim son kullanım tarihi geçmiş, miadı dolmuş, konserve gibi şişmiş bir hoca. Nasıl yapar böyle şeyler? Böyle bir hata yapması kabul edilemez. Hocalar takımlarının gücünü bilir. Aynı jokey gibidirler hocalar. Bindiği atın performansını bilir. Hoca da takımının performansını bilir. Zaten ikinci yarı çöktü Galatasaray. Ancak mücadele edebildi. Rakip kaleye gidemedi. Bir gol attıysa hakikaten o Ömer'in çok güzel 90 dakika içinde bir hareketi ortası ve o topun Emre Kılınç'ı bulması, vurduğu kafayla gol olması. Yani bu bir tesadüf golü bence. Eğer gücün yoksa, eğer gol atmak için sahaya çıkmamışsan az fark yiyip evine döneceksin. İşi rövanşa bırakacaksın. Üçlü savunma büyük hataydı. Ama sen maça bu şekilde başlarsan rakibe diyorsun ki arkadaş ben buyum, gel bana 5 çek. O da durmuyor, çekiyor zaten. Forvetin de gol ayağın da yok. Durmadan ayak yapıyorsun Terim. Belli ki Galatasaray'ın malı deniz, yemeyen domuz haline gelmiş. Bunları kimse söylemiyor. Senin esir aldığın medyada bunlardan bahsetmiyor. Ama artık taştı Galatasaraylılar. Taştı Galatasaray taraftarı. Sabır, sabır, sabır. İyiye gidiş olsa 5 sene daha sabır. Sen 2000'den sonra durmadan geriye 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 gittin. Nereye gittinse geriye gittin. Ama yeter artık. PSV Galatasaray'ı daha ilk maçta beşledi. Turu 7 bitirdi. Şimdi tur için 5 fark lazım. Yo, yo hayır. Tur için bu işin Terim'le olmayacağını fark etmek lazım. Bunu başarırsa Galatasaray gelecek günlerini kurtarır. Haydi hayırlı elvedalar. Tura da sizlere de.